Arkadaşlar merhaba. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere e, öğlen nasıl besleniyorum onu göstereceğim. Şöyle bir tavuk göğsüm var. Bunu dondurdum. Yiyeceğiniz zaman çıkartmalısınız. Böyle benim gibi bir sorunla karşılaşabilirsiniz. Ben öğrenciyim. Öğrenci olduğum için zamanım dar. Okulum gereği. Bunu da bugün arkadaşım verdi. Kendisi tavukçu. O yüzden kanka dedi, al dedi. Bunu sen dedi bugün ye dedi. Senin proteine ihtiyacın var dedi. Dikkat edin. Burada nereden baksanız yarım kiloyu geçkin tavuk var. Bunun hepsini yapmam büyük ihtimalle. Yani yiyebileceğiniz kadar yapın. Hatta şunu ayırayım ben. Şu poşetine geri koyayım. Şunlar yeterlidir. Arkadaşlar bu yağ e, bizim kendi zeytinyağımız. Kendimiz sıktırdık. Kendi bahçemizden alıp bunu bana annem verdi. Doğal beslenmek gerekiyor. Doğal yemek gerekiyor. Etimiz pişene kadar burada da bulgur pilavı yapacağım. Bunu yaparken su bardağı ile, bunu da annem aldı. <laughs> Annem sağ olsun benim çok spor konusunda çok yardım ediyor. Bu da doğal bir tereyağı. Ee, bunu biz doğal yapan bir aileden aldık. Yani aile bu işleri yapıyor. Tereyağı yapıyor. Ne bileyim. Büyük ihtimalle hayvanları falan varsa şu kadar koymamda bir sakınca yok. Çünkü dediğim gibi doğal olan her şey faydalıdır. Siz o kadar koydum diye bakmayın. Aslında o hemen eriyip gidecek. Doğal olduğu için, yani bir katkı maddesi bulunmadığı için çok kolay kayboluyor. Yani siz margarini dışarı koyun, erimez. Yani öyle bir şey margarinler. Şöyle küçük küçük parçalayın içinde. Dostlar etimiz pişene kadar Biz de bulgurumuzu yapalım. Şöyle bulguru yağla birlikte şöyle birazcık çok az bir kavuruyorum. İki gün pirinç yiyorsanız bir gün bulgur yiyin. Böyle böyle. Allah, ne yapıyorsun lan? Sakin ol. Öğrenci evi olduğundan arkadaşlar işte yani ocağım bu kadar. Su koyacağım. Bu arada bunu da böyle çevirmekte fayda var. Arkadaşlar buna yaklaşık dört bardak, yani üç buçuk dört bardak su koydum. Biraz su yüzünde gözükmesi gerekiyor. Çünkü bulgur hemen suyunu çekebiliyor. Bu birazcık pişsin böyle. Bu arada etlerimize bakalım. Yani onlar da pişerken onu da yapalım. Evet dostlar, iki yemeğim pişerken ben de brokolilerimi ayarladım. Brokolili, brokolili, <laughs> brokoli alırken dikkat edin. Birazcık bunların rengi soldu fakat bunlar hala yenilebilir durumda. O konuda bir sıkıntı olacağını sanmıyorum. Bu arada bunu bulguru pişerken karıştırmayı unutmayın. Yani kullandığınız tencereye göre dibine tutma ihtimali var. O yüzden arada bir karıştırmanızda fayda var. Etlerimiz pişti gibi sanki.
Beyaz pirinç olabilir. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Şu alt kısımdan abone olmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Böyle videoların gelmesi için alt tarafa yorum bırakabilirsiniz. Diyet yapın, spor yapın, sağlıklı yaşayın.